Sarılsam da dikenlere, küsmedim güle. Acılarım şaha kalkıp gelse de dile. Geceleri bir başıma ağlasam bile, yılmıyorum, umudum var son nefesime kadar. Vazgeçmedim, umudum var son nefesime kadar.
Zor zamanlardan geçiyorum bu aralar. Sanki hayatım acı tüneline uğramış gibi. İlerledikçe karanlık, ilerledikçe canım yanıyor. Sanki biteceği, sanki sonunun geleceği yok gibi. Adım attıkça yüreğim ürperiyor. Canım yanıyor yürüdükçe. Yürüdükçe yalnızlığımın farkına varıyorum. Hayallerimin yıkıldığına, umutlarımın kaybolduğuna, inandıklarımın uçup gittiğine şahitlik ediyorum. Sonra sevdiklerim geliyor gözümün önüne bir bir. Tıpkı hayatıma girdikleri gibi umutlandırıp çekip gidiyorlar en zor zamanımda. Ve ben bir kez daha yalnızlığımın farkına varıyorum. Kötü günler yaşıyorum bu aralar. Bir fırtınanın ortasında kalmış gibiyim sanki. Bir taraftan azgın dalgalarla boğuşuyorum. Bir taraftan yüreğime laf anlatmaya çalışıyorum. Hayata küsmüş, insanlara dargınım zaten. O kadar yolumu ve kendimi kaybetmişim ki, o kadar kendime acı şeyler yaşatmışım ki, artık sonumun nerede ve nasıl olacağını bile kestiremiyorum. Artık içi boş bir beden gibi yaşıyorum bu aralar. Hayata karşı çok yorgunum bu aralar. Ellerimle kurduğum bütün yarınlarım yıkılmış, hayallerim uçmuş, gitmiş, kaybolmuş. Mücadeleden yılgın, yaşamaktan bıkmış gibiyim. Sırtımı yasladığım o kadar duvar, güvendiğim o kadar dağlar ve devrildi ki içimde. Kime, neye güveneceğimi kestiremiyorum artık. Umutlarım vardı, avuçlarımdan onlar da kaydı.
Bir sevdiğim vardı, o da yarı yolda bıraktı. Düşlerim vardı, kader elimden aldı. Bir adım vardı, ona da dostlarım kıydı. Yerinden yüreği sökülmüş gibi yaşıyorum bu aralar. Çok acı bir hayat yaşıyorum bu aralar. Yanımdan asla gitmez dediklerimin gidişine, sözlerini yutuşuna, yeminlerin unutuluşuna, gönlümdeki dağların devrilişine, bana hiçbir zaman kıyamaz dediklerimin bir güzel kıyışına, bunların hepsine şahitlik ediyorum yine. Ve bir kez daha, bir kez daha hayat bana şunu anlatmaya çalışıyor. Bu dünyada seni hep sevdiklerin, en çok değer verdiklerin acımadan yıkıyor. Gözünün yaşına bile bakmıyor.
Ömür denen günlüğümün sayfalarını yazıyorum, umudum var son nefesime kadar. Yazıyorum, umudum var son nefesime kadar. Hayat denen bu kitabın her sayfasına yazıyorum, umudum var son nefesime kadar. Yazıyorum, umudum var son nefesime kadar.